Arkadaşlar merhaba. Orta ileri derece sertleşme sorunu olan hastalarda penil Doppler'in yeri var arkadaşlar. Ee, örneğin şu an içerideki hastam e, şeker hastası uzun yıllar, e, sertleşme sorunu ciddi seviyede. Ben e, penise özel bir ilaç yaparak, trimis dediğimiz bir ilaç yaparak penisin sertleşmesi sağlanıyor ve özel cihazla damarların hasar boyutunu inceliyorum. Ve, ve bu te, işlemin sonucuna göre tedavi şekillendireceğiz. E, hastanın tedaviden şok P R P'den ne kadar fayda göreceğini öngöreceğim. Kök hücreye gider mi? Mutluluk çubuğuna gider mi? Bunların hepsi tartışılacak. Ona göre tedaviye şekil verilecek. Birazdan size filmi göstereceğim. Zor bir film değil bu. E, hasta geldiğinde ilacı penisin içine koydum. on beş dakika sonra, yarım saat sonra e, belli ölçümler alınacak. Ona göre de e, sonuç ortaya çıkacak. Şu Doppler filminde kan akımını görüyoruz. Tabii şu zayıf atıyor. Ee, baktığımız zaman sekiz nokta yedide bunun otuz beş olması lazım. Şuradan görüyorsunuz. Yani şu grafiğin otuz beşi görmesi gerekiyor ki tam sertlik diyebilelim. Gerçekten de hastamızda ciddi bir sıkıntı gözüküyor damarlarda. Ona göre de yoğunlaştırılmış tedaviyle toparlamaya çalışacağız. Tabii şeker hastalığı arkadaşlar çok gerçekten sıkıntılı. Hem sertleşme problemi, hem kalple ilgili problemler, hem böbrek yetmezliği hepsini yapabiliyor. O yüzden lütfen e, kontrollerinizi düzgün yapın. Bu sıkıntılarla uğraşmayın.